Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Rana Çetin, sağlıklı yaşam ve beslenme danışmanıyım. YouTube kanalımda da sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, mutlu yaşam ve motivasyonla ilgili videolar paylaşıyorum. Eğer siz de bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız, bu tarz bilgileri takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Malum yaz geliyor. Yaza 2 ay kaldı ve hepimiz stresli bir kış dönemi geçirdik. Maalesef Covid salgını nedeniyle hepimizin sorunlar yaşadığı, sıkıntılar yaşadığı bir dönem geçirdik ve elbette ki bu bize kilo olarak da geri döndü. Bu kiloları vermek için diyetlere gireceğiz hepimiz. İşte bu diyetlerde tüketmeniz gereken, tüketirseniz aç kalmadan kolayca kilo verebileceğiniz 13 süper gıdadan bahsedeceğim bu videoda. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin lütfen ve bu gıdaları mutlaka mutfaklarınızda bulundurun. Hepsinin kilo vermeye katkısı bilimsel çalışmalarla ortaya konmuş gıdalar bunlar. Aynı zamanda hem besleyici hem de tok tutan gıdalar. Onun için videonun sonuna kadar izlerseniz ve bu gıdalarınıza diyet listesinde yer verirseniz gerçekten çok iyi sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Birincisi sağlıklı yağların baş tacı olarak bildiğimiz soğuk sıkım zeytinyağı. Biliyorsunuz biz bugüne kadar hep sağlıklı yağların kötü olduğunu, sağlıklı yağların kalp ve damar rahatsızlıklarına neden olduğunu, sağlıklı yağların kilo almaya neden olduğunu öğrendik. Bu tarzda bilimsel çalışmalar, bu tarzda yayınlar çok fazla gündeme getirildi, çok fazla ön plana çıkartıldı medyada ama bunun artık yanlış olduğu yapılan bilimsel çalışmalarla da ortaya konmuş durumda. O nedenle diyetlerde, beslenme programlarında sağlıklı yağlara daha fazla yer vermek gerektiğine dair bilimsel çalışmalar daha çok dile getiriliyor oldu. İşte zeytinyağı bunlardan bir tanesi. Son yapılan bilimsel çalışmalarda zeytinyağının bolca tüketilmesinin kilo vermeye yardımcı olduğunu ortaya koydu. Çünkü zeytinyağının içinde pek çok besleyici vitamin ve mineral var ve aynı zamanda bizi tok tutuyor, enerji veriyor. Bizim gün içinde daha fazla tatlı yeme isteğimizi, daha fazla yemek yeme isteğimizi önlüyor. Onun için mutlaka diyetlerinizde bolca zeytinyağı, soğuk sıkım zeytinyağı tüketmenizi öneririm. Zaten günümüzde artık gördüğünüz gibi batı tipi diyetlerden, batı tipi beslenme modelinden ziyade Akdeniz diyeti dediğimiz zeytinyağının bolca tüketildiği, balığın omega 3'ten zengin balıkların bolca tüketildiği, yeşil yapraklı sebzelerin bolca tüketildiği bir beslenme programı öneriliyor ve bunun sağlıklı olduğuna dair tüm dünyada bir fikir birliği oluşmaya başladı. Biz zaten bir Akdeniz ülkesi olarak bu diyeti yapabilmek için fazlasıyla olanağa, imkana sahibiz. Bundan kendinizi mahrum etmeyin bence. İkinci olarak yine bir sağlıklı yağ önereceğim. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının da günde belli miktarlarda tüketilmesinin, diyetlerde yer almasının sağlıklı kilo vermeyi sağladığına dair bilimsel çalışmalar mevcut. Çünkü metabolizmanın Tamirinde, bağırsak florasının onarılmasında ve vücudun alkali hale getirilmesinde ciddi katkısı var Hindistan cevizi yağının da ve yine sağlıklı kalori alımı sağladığı için de vücudu tok tutuyor. Biliyorsunuz ben de diyetlerimde zaten kurşun geçirmez kahve yoluyla Hindistan cevizi tüketimini öneriyorum. Çaylarınıza katarak, kahvelerinize katarak diyetinizde tüketirseniz hem tok kalmanızı sağlar hem de daha kolay kilo vermenize yardımcı olur. Üçüncü olarak hepimizin çok bildiği, belki de çok sevdiği gıda yumurta. Yumurta bize bugüne kadar hep öcü olarak gösterildi biliyorsunuz. Kalp damar hastalıklarına yol açtığı söylendi, kolesterolü yükselttiği söylendi ama ne yapılan bilimsel çalışmalar gösterdi ki kalp damar hastalıklarına, kolesterol yüksekliğine neden olan asıl gıdalar karbonhidrattan zengin gıdalar, bol şekerli gıdalar, bol unlu gıdalar. Dolayısıyla yumurtanın aslında aklandığını söyleyebiliriz. O nedenle yumurtayı diyetlerinizde bolca tüketmenizi öneriyorum. Çünkü içinde insan vücudunun ihtiyacı olan 9 amino asitin tümünün de yer aldığı tek gıda yumurta. Yani eşsiz bir gıda ve aynı zamanda çok tok tutan bir gıda biliyorsunuz ki sabah kahvaltıda 2 yumurta yemek gün boyu tok kalmanızı sağlayabilir. Ama yumurta bazı kişiler için uygun bir gıda olmayabiliyor. Yumurtaya alerjisi olan kişiler olabiliyor. Ya da bazı hastalıklarda yumurta tüketimi belli bir süre önerilmeyebiliyor. Bunu da yine bir uzman yardımıyla paslaşarak belirlemenizde fayda var. Ama yumurtanın bu genel olarak sağlıklı bir gıda olduğu gerçeğini değiştirmiyor elbette. Herhangi bir rahatsızlığınız yoksa gönül rahatlığıyla yumurta tüketebilirsiniz. Kilo vermek istiyorsanız tüketmeniz gereken dördüncü süper gıda ise avokado. Avokado artık ülkemizde de yetişen bir tropikal meyve ve karbonhidrattan değil yağdan zengin bir tropikal meyve. Avokadonun içindeki yağlar da sağlıklı yağlar ve gün boyunca bizi tok tutan yağlar. Yine avokadonun içeriği nedeniyle asitli gıdalardan aldığımız, hazır gıdalardan aldığımız toksin yükünü de bertaraf ettiğini söylemem gerek. Eğer çöp dediğimiz gıdalardan tüketmek istiyorsanız, mesela hamburger yemek istiyorsunuz dışarıda ya da işte patates kızartması yemek istiyorsunuz, pizza yemek istiyorsunuz, glutenli pizza yemek istiyorsunuz. Bunları tükettiğinizde dahi yanında yarım ya da bir tane avokado yediğinizde ondan gelen zararlı etkiyi vücudunuzun avokado sayesinde bertaraf ettiğini bilin. Böyle yapılmış bir bilimsel çalışma var. Çalışmanın detaylarını aşağıya bırakırım. Bu çalışma sayesinde de avokadonun nasıl mucizevi bir meyve olduğunu görmüş oluyoruz. Onun için avokadoyu sofranızdan eksik etmeyin. Kilo vermek istiyorsanız sağlıklı yağlardan sonra tüketmeniz gereken en önemli besin grubu yeşil yapraklı sebzeler. Yeşil yapraklı sebzeler içerdiği lifler sayesinde hem gün boyunca tok kalmanızı sağlarlar hem de lifler bağırsak floramızın iyileşmesini, bağırsak floramızın sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlar. Kabızlık gibi problemlerin ortadan kaldırılmasını ve böylece vücuttan düzenli olarak asidin ve atıkların atılmasını sağlar. Lifli gıdalar oldukları için kan şekerini bir anda yükseltmezler. Glisemik indeksleri düşüktür çünkü kan şekerini bir anda yükseltip Alçaltarak kan şekerinin dengesizliğine yol açmazlar ve böylece insülin direncinin kırılmasını sağlarlar. Metabolizmamızın hızlanmasını, sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlarlar yeşil yapraklı sebzeler. Yeşil yapraklı sebzeler bol lif içerdiği, işlenmemiş gıdalar olduğu için de yine gün boyunca tok kalmamızı sağlarlar. O nedenle gün içerisinde tüm öğünlerinizde mutlaka yeşil yapraklı sebzelere yer verin. Mutlaka yeşil yapraklı sebzelerden oluşan büyük bir kasede sofranızda bulunsun. Yeşil yapraklı sebzeler neler derseniz marul, kale, kıvırcık, roka, maydanoz, dereotu, kuzu kulağı gibi sebzeleri de yine yeşil yapraklı sebzeler kapsamında sayabiliriz. Diyet listelerinin bir başka vazgeçilmez sebze grubu lahanagiller. Lahanagiller de yine yeşil yapraklı sebzeler gibi vücudumuzun ihtiyacı olan pek çok vitamin ve minerali içerirler. C vitamini, A vitamini, sülforafan, kükürt gibi pek çok besini lahanagillerde bulmak mümkün ve bunlar vücudumuzun hem antioksidan kapasitesini artırırlar. Yani vücudumuzun serbest radikallerle, asit yüküyle, toksin yüküyle mücadele etmesini ve onları bertaraf etmesini sağlarlar. Bu sayede metabolizmamızın tamir edilmesini, metabolizmamızın hızlanmasını sağlarlar. Hem de içerdikleri lifler sayesinde bizim tok kalmamızı, gün boyunca tok kalmamızı sağlarlar. Üstelik glisemik indeksleri düşük olduğu için, karbonhidrat miktarları düşük olduğu için de kan şekerimizi hızla yükseltmezler ve bu şekilde kan şekerimizin dengelenmesini, kan şekerimizin daha stabil bir seviyede kalmasını sağlarlar. Lahanagiller grubunda ise brokoli, beyaz lahana, kara lahana, Brüksel lahanası gibi sebzeler yer alıyor. Bunları da özellikle kış aylarında sofralarınızdan eksik etmeyin lütfen. Yine kilo vermek isteyenlerin diyet listelerinde baş tacı edecekleri meyvelerden bir tanesi de limon biliyorsunuz. Limon bolca C vitamini içeren bir meyve. Karbonhidrat miktarı çok çok düşük, kalorisi çok çok düşük olan bir meyve ve suyu alkali yapmakta kullandığımız bir meyve. İçine limon dilimleri koyduğumuz suyu gün boyunca tüketebiliriz. Herhangi bir şekilde kan şekerini oynatmaz. Aksine kan şekerinin daha stabil olmasını, tokluk hissinin gün boyu devam etmesini sağlar limonlu su. Onun için limonlu suyu da diyet listelerinizden eksik etmeyin. Limon sizin tansiyonunuzu düşürüyorsa eğer, limonu tüketmekte zorlanıyorsanız o zaman suyunuzu sirke ile alkali yapabilirsiniz ama ev yapımı doğal elma sirkesiyle. Ev yapımı doğal elma sirkesi diyetlerinizde bolca kullanabileceğiniz bir gıda. Vücudumuzun antioksidan kapasitesini artırır, vücudumuzun detoks kapasitesini artırır ve bizim toksinlerden kurtulmamıza yardımcı olur. Aynı zamanda bağırsak floramızın iyileşmesine, bağırsaktaki dost bakterilerin, iyi bakterilerin artmasına yardımcı olan bir probiyotiktir. Ev yapımı doğal Elma sirkesini de diyetlerinizde mutlaka bulundurun. Salatalarınıza katabilirsiniz, suya katabilirsiniz, suyla tüketebilirsiniz. Kilo vermek isteyenlerin diyet listesinde mutlaka bulundurması gereken 8. süper gıdamız tarçın. Tarçın hepimizin bildiği gibi çok güzel bir baharat. Bu baharatı biz eğer gün içerisinde bir çubuk tarçın şeklinde suya koyarsak ve suyumuzu o şekilde tüketirsek ya da şekersiz içeceklerimizin içine tarçın koyarsak ve o şekilde tüketirsek kan şekerinin dengelenmesini sağlar. Kan şekerini dengeleyerek tatlı isteğimizi azaltarak gün içerisinde karbonhidrat ihtiyacını da minimum seviyeye getirir ve böylece tatlı krizlerinden uzak dururuz. Onun için tarçına diyet listelerinizde mutlaka yer verin. Burada da yine tüketimde abartıya kaçmayalım lütfen. Çünkü her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. Diyet listelerinde olmazsa olmaz içeceklerden bir tanesi de yeşil çay. Yeşil çay içindeki maddeler sayesinde biliyorsunuz yağ yakımını hızlandırıyor. Günde 2 bardak yeşil çay tüketenlerin metabolizmasının %25 oranında hızlandığına dair bilimsel çalışmalar var. İçindeki maddeler bizim kan dolaşımımızı hızlandırıyor, hücrelerimizin daha fazla yağ yakmasını sağlıyor ve metabolizmamızın bu sayede hızlanmasını sağlıyor. Çok iyi bir antioksidan olduğu için de yine vücudumuzdaki asit yükünün, toksin yükünün atılmasına yardımcı oluyor ve bu sayede de yine metabolizmamızın onarılmasına katkısı oluyor yeşil çayın. O nedenle diyet listelerinizde mutlaka yeşil çaya yer ayırın. Diyet listelerinin olmazsa olmazı bir başka besin grubu yağlı tohumlar dediğimiz keten tohumu, susam gibi tohumlar. Keten tohumu, susam içinde omega 3 barındıran yağlı tohumlar ve bizi gün içerisinde tok tutan yağlı tohumlar ve antioksidan kapasitesi, içindeki vitamin değerleri çok çok yüksek olan besinler bunlar. Dolayısıyla gün içerisinde de yine bunları öğütülmüş olarak salatalara katabiliriz, yoğurda katabiliriz ve bu şekilde tüketebiliriz ya da smoothie'lerimizin içine katabiliriz. Ve diyet listelerimizde olmazsa olmaz diyeceğimiz 12. gıda, süper gıda kuru yemişler. Burada bahsettiğimiz elbette ki çiğ kuru yemişler, kavrularak, tuzlanarak zararlı hale getirilmemiş kuru yemişler. Hangileri? Badem, fındık ve özellikle ceviz çiğ olarak tüketildiğinde hem bizi gün içinde tok tutar hem de içeriğindeki vitaminler, mineraller sayesinde, sağlıklı yağlar sayesinde yine vücudumuzun antioksidan kapasitesini artırarak metabolizmamızın tamirine katkıda bulunurlar ve lifler sayesinde de yine bağırsak floramızın iyileşmesine katkıda bulunurlar. O nedenle günde en az bir avuç çiğ kuru yemiş tüketmeye de özen gösterelim. Ve geldik diyet listelerimizin olmazsa olmazı 13.
Süper gıdaya, glutensiz tahıllara. Glutensiz tahıllar adı üstünde gluten dediğimiz proteini içermeyen tahıllar. Bu tahıllar hem bizim pek çok vitamin ve minerali almamızı sağlarlar hem de bizim tok kalmamızı sağlarlar. Bunların en başında ne geliyor? Yulaf geliyor. Yulafı hem yulaf ezmesi olarak tüketebilirsiniz, hem un olarak tüketebilirsiniz. Çeşitli ekmekler yapmakta ya da kurabiyeler yapmakta, pankekler yapmakta kullanabilirsiniz. Poğaçalar yapmakta kullanabilirsiniz. Hem de yulaf kepeği şeklinde salatalarınıza katabilirsiniz, smoothie'lerinize katabilirsiniz. Hem besleyici hem de lif oranı çok yüksek olduğu için tok tutan bir yiyecek, bir süper gıda aslında yulaf. Ve yapılan bilimsel çalışmalar yulafın kan şekerini dengede tutmada, stabil olarak tutmada etkili olduğunu göstermiş. Onun için insülin direncinin kırılmasında da ciddi bir rolü var yulafın. Bir diğer önemli glutensiz tahıl kinoa. Kinoa da hem bitkisel protein kaynağıdır hem de içerdiği lifler sayesinde, tok tutucu özelliği sayesinde gerçekten bulgurun yerini kolaylıkla alabilecek bir besin kaynağıdır. Salatalarınızda, yemeklerinizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz ve glutensiz bir başka önemli tahıldan mutlaka evinizde yer vermeniz gereken bir başka önemli tahıl da kara buğday. Her ne kadar adı kara buğday olsa da Türkçe'de. Evet, bu videoda 13 süper gıdadan bahsettim. Diyetlerinizde mutlaka bulunması gereken, evinizde mutlaka bulunması gereken 13 süper gıda. Bu gıdalar hem sizin kilo vermenizi kolaylaştırır hem de sizin sağlıklı yaşamanızı, zinde olmanızı, neşeli olmanızı, mutlu olmanızı sağlar. Tükettikçe gerçekten farkı siz de göreceksiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Videoyu bu bilgilerden haberdar olmasını istediğiniz sevdiklerinizle de paylaşın lütfen. Bu tarz sağlıklı ve mutlu yaşam, motivasyonla ilgili videolardan haberdar olmak istiyorsanız, sağlıklı tarifler öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Günlük paylaşımlarım için de Rana Çetin'in Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.